Selamünaleyküm kardeşlerim, merhaba. Müslümanların inançlarını Kur'an mı şekillendiriyor diye bir soru sorsak. Ne derdiniz buna acaba? Benim inancımı Kur'an şekillendiriyor diyen Türkiye'de kaç kişi çıkabilir? Kur'an'ı baştan sona hiç okudunuz mu? Düşünün, Allah'ın gönderdiğine inandığınız bir kitabı baştan sona okumadıysanız Kur'an'a inanıyorum iddianız ne kadar geçerli ve makul olabilir? Bunu düşünmenizi istiyorum. Çünkü Müslümanların inançlarını maalesef Kur'an şekillendirmiyor. İlk Müslümanların inançlarını elbette Kur'an şekillendirmişti. Onlar Arapça biliyorlardı ve Kur'an'ı başından sonuna okuyorlardı. Kur'an'ı anlamak için ve uygulamak için okuyorlardı. Maalesef günümüz Müslümanları Kur'an'ı okumak yerine din adamlarını körü körüne takip etmeyi tercih ediyor. Arkadaşlar maalesef bu din adamlarının inançlarında aslında içerisinde birçok hurafe karışmış kitaplar oluşturuyor. Az sonra size Müslim'den bir hadis vereceğim. Bu hadisin bir benzerini de İncil'den göstereceğim. Yani aslında Müslim İncil'den bir intihal yapmış. Yani bir bilgi aşırmış. Yani kaynak göstermeden bir alıntı yapmış, aşırma yapmış. Evet arkadaşlar, maalesef sadece Müslim değil birçok hadis kitabında Yahudi ve Hristiyan kaynaklarından sızmalar söz konusu. Elbette Müslüman alimler de bunları fark etmiş. İsrailiyat başlığı altında birçok aslında İslam alimi bunu eleştirmiş. Ama bu eleştiriler bence çok yetersiz ve sığ. Dolayısıyla birçok aslında Yahudi kaynağından ve Hristiyan kaynağından veya Hindu, Budist vesaire dinlerden, Zerdüştlükten birçok bilgi geçmiş. Doğrusuyla yanlışıyla birçok bilgi var. Bunu bir videomda eleştirmeye çalışmıştım. Bunu size burada göstermeye çalışayım arkadaşlar. Şurada tefsirlerde İsrailiyat, Celaleddin Suyuti örneği Eddurul Mensur. Bu kitapta birçok böyle uyduruk, uçuk kaçık hikayeler var arkadaşlar. Onlardaki o videomu da seyretmenizi sizden rica ediyorum. Şimdi konum 40 Kutsi Hadis. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı, yani Türk halkının güvendiği bir kurum. Ali Kari'nin derlediği bir kitap. Bakalım bu kitabın içerisinde neler var. Diyanet İşleri Başkanlığı 20 bin adet basmış 1987 yılında. Hadis de bu arkadaşlar. Ebu Hureyre'den bu hadis. Ebu Hureyre Resul-i Ekrem'in şöyle buyurduğunu rivayet olmuştur. Bakın herhangi bir ravi zinciri de yok. Ravi zinciri de burada olması gerekiyordu. Arapça metinde de yok arkadaşlar. Allahu Teala Hazretleri kıyamet günü kullarına der ki, Allah'ın direkt ağzından verildiği için bu tür hadislere kutsi hadis deniyor. Ey Ademoğlu, ben hasta oldum, halimi sormadın. Aman ya Rabbi, sen alemlerin Rabbisin, seni nasıl ziyaret edebilirim? Bilmiyor musun falanca kulum hastalandığında onu ziyaret etmedin. Eğer onu arasaydın beni orada bulacaktın. Ey Ademoğlu, senden yemek istedim, bana bir şey vermedin. Ya Rabbi seni nasıl itham ederim, doyururum? Sen Rabbül Aleminsin. Falanca kulum yiyecek istediydi, eğer yedirmiş olsaydın onun ecrini yanımda bulurdun. Şimdi bu iki tane sorunun formatı aynı. Eğer bu Ademoğlu aptal değilse, üçüncü soru da aynı formatta gelecekse aslında cevabının o kişiyi yani bir iyilik yapmadığını anlaması lazım. Ama yine de ısrarla soruyor. Ey Ademoğlu, su istedim de vermedin. Burada eğer burada en ufak bir IQ'su çalışıyorsa bu adamın 30-40 ayarında bir IQ bile burada hemen işte birine su vermediğini anlaması lazım. Ama hemen itiraz geliyor. Aman ya Rabbi, ben nasıl sana su verebilirim? Sana nasıl su verebilirim? Sen bütün alemlerin Rabbisin. Filanca kulum susamıştı da su vermedin. Eğer verseydin şimdi onun mükafatını yanımızda bulundurun. Hadisi Müslim rivayet etmiştir. Şimdi gördüğünüz gibi bu hadisin bir benzerini şimdi sizinle İncil'den paylaşacağım. Bu arada Osman Doğan adlı kardeşime teşekkür ediyorum. Bu bilgiyi bana o verdi. Ben de sizinle paylaşayım diye buraya hemen aldım. Şimdi şurada bu bilgi. Buraya geçmeden önce üstünde beraber okuyalım. Sonra hükümdar sağındakilere gelin babamın kutluları diyecek. Dünyanın kuruluşundan bu yana sizler iyi hazırlanan hükümranlığı alın. Çünkü açken bana yiyecek verdiniz, susuzken susuzluğumu giderdiniz, yabancıyken beni içeri aldınız, çıplakken giydirdiniz, hastayken yokladınız, cezaevindeyken görmeye geldiniz. Bunun üzerine doğrular ona Ya Rab diyecekler. Biz seni ne vakit aç gördük de doyurduk, susuz gördük de su verdik. Ne vakit de seni yabancı gördük, içeri aldık ya da çıplak gördük de giydirdik. Ne vakit de seni hasta ya da cezaevinde gördük de görmeye geldik. Hükümran şöyle yanıtlayacak. Doğrusu size derim ki bu kardeşlerimden en değersize yaptığınızı bana yapmış oldunuz. Burada en azından buradaki ifade daha mantıklı. Nasıl mantıklı? İtiraz, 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 aptalca itirazlar yok. Tek bir itiraz var. Müslüm'ün yaptığı aptalca, oldukça aptalca. 3 kez Allah soruyor, 3 kez cevap. Aynı formatta cevap. Bu böyle olmaması gerekir. Kur'an'da bakın, ahiret konuşmalarına bakın, oldukça mükemmeldir. Tek ve mükemmel. Soru cevap, mükemmel soru ve cevaplar. Yani buradaki o hadisteki, yani Müslim'deki hadis oldukça acemice buradan alıntılanmış. Bunun doğruluğu ve yanlışlığını açıkçası ben bilmiyorum. Bununla alakalı bir kanaatımı belirtmiyorum. Bu da uydurma olabilir ve Allah'tan olabilir. Bununla alakalı bir kanaat tekrar tekrar söylüyorum. Buradaki bilgiyi de ben eleştirmiyorum açıkçası. Benim burada eleştirdiğim şey buradaki bilginin direkt olarak Müslim'deki o bilgiyle uyuşuyor o şey, İncil'deki o bilgiyle uyuşuyor olması arkadaşlar. Şimdi bakın gelelim konuya. Nereden alıntı yapılmış? Bunun ardından soluna bulunanlara, yani cehennemliklere, çekilin önümden diyecek. İblis ve meleklere hazırlanan sonsuz ateşe girin.
Lanet altında olan sizler, açtım bana yiyecek vermediniz, susuzdum, susuzluğumu gidermediniz, yabancıydım beni içeri almadınız, çıplaktım beni giydirmediniz, hastaydım cezaevindeydim beni görmeye gelmediniz. Bunun üzerine Ya Rab diyecekler, seni ne vakit aç, susuz, yabancı, çıplak, hasta ve cezaevinde gördük de hizmetinde bulunmadık. Hükümran, doğrusu size derim ki bunlardan en değersiz birine yapmaktan kaçındığınız iyiliği bana da yapmamış sayılırsınız diyecek. Bunlar sonsuz cezaya gönderilecekler. Doğrular ise sonsuz bir yaşama. Gördüğünüz gibi buradaki bilgi, ikisini birbiriyle kıyaslamanız için vereceğim tekrar tekrar. Durdurarak videoyu görebilirsiniz. En azından İncil'deki bilgi daha mantıklı. Neden mantıklı? Tek bir soru, tek bir cevap. Tek bir eleştiri, tek bir kınama var. Dolayısıyla Müslim'deki gibi aynı soruyu soruyor, aynı cevabı alıyor. Aynı soruyu soruyor, aynı cevabı alıyor. Yani üçüncü kez tekrar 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 tekrar. Bu nasıl bir Ademoğlu ki en aptalı seçilmiş? Böyle bir şey olabilir mi diye düşünmeniz lazım. Tabii ki intihal yapan insana şunu düşünmeniz lazım. İntihali yaparken başından, ortasından, sonundan böyle ufak tefek dekorasyonlar yapması lazım. Yoksa noktasına virgülüne dokunmadan intihal yaparsa tabii bunu birçok insan fark edebilirdi. Ama bir takım değiştirmelere uğradığı için bu elbette fark edilmiyor. Evet arkadaşlar, bu konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar ama hadis kitaplarına yaptığım eleştirileri dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Bu kitaplardaki uydurmalar, Allah'a ve elçisine olan iftiralar aslında şunu gösteriyor. Bu kitaplardan din öğrenilemez. Eğer bu kitaptan öğrenen din adamları varsa onlardan da din öğrenilemez. Allah'a iftira yapan, elçisine iftira yapan insanlardan hayır gelmez. Kuran bunların en zalim insanlar olduğunu söylüyor. Dolayısıyla geçmişteki din adamlarının çok büyük bir çoğunluğu en büyük zalimler aslında Kur'an'ın tanımıyla. Çünkü Allah'a iftira atıyorlar, elçisine iftira atıyorlar. Lütfen arkadaşlar bakın, benim videomun altına yorum yapan arkadaşlara, özellikle Sünnilere buradan bir çağrı yapmak istiyorum. O kitaplarda iftira yok mu? Allah'a ve elçisine ciddi sayıda iftira yok mu? Eğer yok diyorsanız evet, bana hakaret edebilirsiniz. Buna hakkınız var. Çünkü siz oradaki iftiraları görmeyecek zeka düzeyine sahipsiniz. Beni anlamanız mümkün değil. Ama oradaki iftiraları görüyorsanız, oradaki hakaretleri görüyorsanız, o insanları artık masum göremezsiniz. O hadis imamlarını, fıkıh imamlarını, dünya kadar fıkıh hükmünü dine ilave eden insanları masum göremezsiniz. Allah onlara en büyük zalimler diyor. Dolayısıyla arkadaşlar aklınızı başınıza toplayın, Kur'an'ı anlayarak okuyun. Evet arkadaşlar, hepinize selam ve saygılar. Hoşça kalın.